Şeküre aba, bilmece sor bakan bize.
Aman Ülfetciğim, sen istersen de sormam mı? Filfillice, kuş dillice, ağız yok burnu sivrice.
Kuşburnu.
Pat pat pat, hemen de bildi.
Sen bil bakan, ben giderim o gider önümde tintin eder.
Tırnak makası.
Sus kız, bana sor ya. Baston şekerim.
Doğru. Bunu sen soruyorsun Nurtop. Nedendir nedendir, al fistandaki dedemdir, yeşil koydum al çıktı, a benim Allah'ım nedendir?
Teflon tava.
Aa, değil.
Telefonla şakarak ki kullan kız. <laughs>
İpucu vereyim ga.
Yeşil kodum al çıktı diyorsun gı. Azıcık düşün bakay.
Ha, gına.
Ne? Bildi.
Aferin.
Şunu da bir bakan. Yer altında sakallı dede.
Ay dede.
Yer altında diyoruz.
Zühülcen.
Hani ben ekmeği arasında koyarım, uzunca gele.
Yemek için mi?
Yok işe işin. Tövbe estağfurullah.
Dilimin ucunda gı.
Ha bilecek az kaldı kız. Hadi hadi.
Hadi hadi. Buldum.
Ne bakalım?
Mini fırın.
Ay yırtacağım kendime. Yer altında sakallı da diyoruz kız. Pırasa.
Pırasanın sakalı mı var gı?
Uzatma. Hadi bakalım vur tokma. Dikkat et emme. En sevdiğim parmağımla tutuyor cevizleri.
Bismillah.
Ay kız tut ceviz gidiyor. Yarış peşine yarış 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 yarış.
Safiye kız gelemedi bana bakay.
Üşenci nalet. Hiç sevmem onu. Sabah namazını aldığı abdestle yatsı namazını kıla derler kız. O kadar üşenci. Öyle olur mu? Olmamalı. Oluyor.
Selamun aleyküm.
Aman gözükmez. Nerelerdesin bakan sen? Ah maşallah maşallah. Mahallemizin en sevdiğim kızı da.
Şeküre teyze, Nurtop'u götürmemiş iyi.
Ha sonunda Nurtop'tan kurtuluyor. <laughs> Bak bu kız.
Aman kız, Nurtop vardın orada.
Aman kız, görmedim.
Orada orada.
Kız pestilimi çıkardı kor olmaya sıcağı.
Kusura bakma Nurtop kız, gözümü çizdirdim. Göremedim seni.
Aman gözlükleri çıkarmış yevelse.
Neresini çizdirmiş kız? Tam anlayamadım.
Gözümü Şeküre teyze, artık gözlük takmayacağım. Ama bulanık görüyorsun bugün.
Aa maşallah maşallah. Gözlükleri takmayınca daha da güzel olmuş kız.
Siz oturayım bakın.
Ay, ay.
Elimi yüzümü yıkayıp gelen ben.
Git git, iyice git. Bizim de hiç işimiz gücümüz yok zaten. Televizyonda dizilerim var benim. Bu bölüm ne olacak biliyor musun? Herkes birbirinden hamile, babaları da belli değil. Aa, gitti parmağım. En sevdiğim parmağım gitti. Gel kız buraya. Bilerek yaptın gene. Gel.
Ben de gelen Safiyeciğim çay demlenmişti.
En sevdiğim parmağım gitti kız. Bilerek yaptın. Gözü görmeye madem ne bok işi var burada. Eve gitse ya. Hiç sevmem bunu. Arasını da sevmezdim zaten.
Kız pek seyirsi.
Baba, koca sandığı açabildin bak ha.
Hangi sandığı?
Kız Rumlardan kalan sandığı o.
Ha, açılmaya artık o. Ailece pes ettik, uğraşmıyoruz.
Kız içi geçmiş kavun gibisiyiz. Ben olsam çatla çatlarım.
Bitirdi, mahvetti bizi o sandık. Kocam üç parmağını kırdı açma uğraşırken. Ben derseye acillere düştüm sıkıntıdan.
Kız iyi amel olmamış şey. Sıkıntı beni amel ede ha.
Biz geldik.
Geli bakan, işlere başlayalım kıvıracak. Ben kalkar da ocağı yakan gözleme ederiz.
Biz geldik Şeküre teyze.
Geley, otur bakalım.
Ben de geldim.
Ama niye Kabe'den mi geldi? İnsan geçer oturur. Allah Allah.
Ne sandığı bakan?
Burada eskiden Rumlar altınmış. Geçen yaz tavan arasını temizlerken sandık buldular bununla. Hem açamayalar.
Pek sevin anan girli işleri. Götürey, ben açarım.
Ne açası?
O ne gı?
Ne inatları var ne dölü var gı.
Ülfet yenge, gelirken kutuyu da götür gı.
Götürdüm, bir de siz bakayım bakan. Açabilecek misiniz bunu?
Ben alay bakan merak ettim.
Dılacağım hemen açarsın zaten. Çok da armut.
İçinde altın var bunun. Tıkıraya.
Kasnak.
Altında yazı var gı.
Ne yazıyor gı? Görmemişik biz onu.
Çok güzel. Aptal ve salak olanlar açamazlar şekerim yazıya. Bence bunu yazıya.
Bu ne kız? Bilmece gibi. Para insanın elinin kiridir, baki olan dostluktur.
Bizi de ya.
Yaklaştırın yanınızdan malcıları, bak ne güzel kaldı güllü dalı. Dikkatli bakarsan kilidim açılır.
Ne yapıyorsun kız?
Dikkatli bakıyorsun kutu açılsın diye.
Vereyim ben şunu. <clears throat> Yok kız açılmaya. Vallahi dilim var açılmaya.
Dur dur ben de bakacağım.
Dur kız ben bakarım. Ve kız.
Ne?
Ay, ay.
Şeküre teyze ve ben bakacağım.
Kaslatma şunu. Ay. Ay.
Kız bu ne? İnahtar var burada. Allah bir tuttuysa altın, bir tuttuysa gümüş eylesin.
Amin. Vereyim ben kutuyu. Bugün akşam akşam, yarın akşam ne oldu söylerim size.
Benim kutum, ben açacağım.
Pislik.
Nereye sokacağız bunu?
Ebeği. Ha, bulamadı değil mi? Yok. Dülük.
Aa Şeküre, buluvasayız aga.
Ve bakın ona. Bakın. Vallahi tıklayın kız. Nerede ki kız bu? Bismillah. 2 senede açamadılar, ben açacağım. Vallahi buldum galiba. Şurada bir şey var kız. Ah! Ah! Payız derlen. <laughs>
O ne kız?
Çimdikleyin beni.
Ay bana bir şey oluyor.
Kalkın kız. Vallahi billahi bu sefer zengin olduk galiba. Çıkıvalım şöyle ortaya. Oğlum şöyle. Nurtop sen de gel. Oynayalım bakalım. Hayda. Kız bu sefer zengin olduk galiba.
Aman.
Yırtacağım kendimi şimdi. Hayda.